Amerika'da başkanlık seçimi yapılıyor 3 Kasım'da. Türkiye o gün Somali'nin IMF'ye borcunu ödediğini duyuruyor. Resmi gazetede yayınlıyor. Yani o gün bakın herkes Amerikan seçimine kilitlenmiş. Türkiye diyor ki yani orada kim seçilirse seçilsin, benim kendi ajandam var. Ben kendi yolumda yürüyorum. Somali çok önemli bir yer. Somali öyle bir hikayeden bir yer değil. Somali dünyanın en önemli deniz kavşağı. Değil mi?
Peki şu an bizim ajandamızda ne var hocam?
Bizim ajandamızda bence artık Cumhurbaşkanı diyor ki bu çıktığımız koşunun finaline varmayacağız mı sandınız? 1,5 sene kadar oldu galiba bu sözü söyleyeli. Tarihini bulurum. Ocak 2020 olma ihtimali yüksek. Akabinde bir şey daha söyledi, hatırlarsınız. Hak ve hakkaniyetin temel olduğu bir küresel yönetimin nöbetini devralmaya hazırlanıyoruz. Bakın cümleyi ezbere.
Evet, bu cümleyi biliyorum.
Şimdi bu cümle böyle lanetten bir cümle değil.
Hocam çayınızı için ne olur?
Benim her zaman soğutarak içiyorum.
Eyvallah, ne olur çayınız için.
<laughs> Çok konuşmaktan.
Çünkü merak ediyoruz orada ajandamızda ne var? Yani 2023 bu kadar vurgulanıyorsa bir şey mi olacak 2023'te?
Tabii ki olacak. Yani bu lanetten bir cümle değil. Bu devlet bir takım vizyonları ortaya lanetten koymuyor. En önemlisi bakın bir ne bileyim söz, bir açık dosya değil. Milli yemin diye bir şeyden bahsediyoruz. Bu devlet için, bu millet için yemin ne demek onu bir düşünelim önce. Değil mi? Yani bu devletin, bunu da özellikle söyleyeceğim başka konulara da belki dikkat çekmek için. Bu devletin artık o yeniden rejim yapma, yenilenme zamanı geldiğinde Sivas'ta, Erzurum'da seçilip İstanbul Meclisi Mebusan'a giden, sonra yeni meclis açılmadan 12 gün önce padişahın kapattığı Mebusan'dan sonra Ankara'ya gidip Cumhuriyet'in banisi olan mebusların ettiği bir yemin var. Değil mi? Bizim gasp edilmiş topraklarımız var. Savaş bitti, ateşkes imzalandığında o topraklar bize aitti. Çünkü bizim çekilme planımız da o aslında. Onlar ateşkesten sonra işgal edildi. Dolayısıyla bizim gasp edilmiş toprağımızdır. Yani bizimdir. Karşılığı hiçbir madde yok. Hiçbir yerde, Lozan'da, orada, burada, hiçbir yerde. İşte sonrasında çalışmalar yapılmış, Birleşmiş Milletler'de falan. Neyse bugüne geldiğimizde, şimdi dikkat etsin insanlar lütfen. Türkiye ne yaptı? Kuzey Irak'la müthiş ilişkiler kurdu. 2013'te Türkiye, bakın çok ilginç bu. İran Cumhurbaşkanı geldi, neden Türk lirasına geçmiyoruz bütün Müslümanlar dedi Ahmadinejad.
Ahmadinejad demişti.
Ahmadinejad hiçbir sebep yokken bir daha Cumhurbaşkanı adayı olamadı şeyde.
Evet.
Darbe yapıldı yani ona. Ukrayna ile Karadeniz'de, Mısır'la Akdeniz'de gaz arama şeyi imzaladı Türkiye. Her üç ülkede de darbe girişimleri oldu. Akabinde Türkiye bir Amerika'daki bir toplantı, hatta hatırlarsınız İstihbarat Başkanı bir sürü kalabalık gidilen bir toplantıda Türkiye Amerika'ya dedi ki Kuzey Irak petrolü için %100 benim.
Amerika dedi ki Türkiye %5 senin. Türkiye dedi ki %100 benim. Türkiye Kuzey Irak'la imzaladı biliyorsunuz. Hatırlayalım o dönemi. Yani o zamanlardan başlıyor o hikaye aslında. İmzaladı ve Kuzey Irak petrolü Türkiye'ye teslim edilecek. Türkiye taşıyacak, satacak. Parası Halkbank'a konacak. Bir yıl sonra, bir yıl vadeli Kuzey Irak o parayı kullanabilecek. Bu ne demek? Kuzey Irak'ın kasası oldu demek. Kuzey Irak bağlandı demek, değil mi? Hemen akabinde DAEŞ diye bir şey türettiler. DAEŞ'in ilk yaptığı iş neydi? Musul petrolüne gidip, tabirimi mazur görsün herkes, Musul petrolüne çökmekti. İşte bunun için di. Şimdi Türkiye orada bütün bu fiili, resmi her hazırlığı yaptı. Suriye'ye gelelim. İşte biliyoruz son 10-15 yılda nelerin olduğunu. Oradaki bütün hazırlıklar gerçekleşti. Batı Trakya.
Afrika'da hangi ülkeye el atsak darbe yapıyorlar.
Batı Trakya, yani şimdi oralara çok girmiyoruz ama yani Batı Trakya bakın 2019'un başıydı. Cumhurbaşkanımız Batı Trakya'ya gitti. Gittiğindeki cümlesi Lozan ihlal ediliyor, gereğini yaparız dedi. Ben de hatta yazmışım. Tamam bu defterde açıldı diye <laughs> not almışım yani.
Bir dakika. Batı Trakya'yı da mı bu ajanda dahilinde görmeliyiz?
Tabii ki öyle göreceğiz. Nasıl göreceğiz ya? Adaları da öyle göreceğiz.
Peki şu anda Türk-Yunan gerilimi çok büyük bir had safhada. Özellikle Yunanistan açısından sanki biz biraz kaba tabir söyleyeceğim. Hani cool, sallamıyormuş gibi takılıyoruz ama Yunanistan yatıyor Türkiye, kalkıyor Türkiye.
Evet. Evet. Çünkü Yunanistan biz oraya gidelim istiyor. Yani Yunan toplumu böyle halk sıradan insanlarla bir konuşsanıza lütfen. Ne diyor insanlar?
Yani 2023 hedeflerinden biri Batı Trakya mı hocam?
Ya bu Osmanlı vergi alıyordu. Tabii ki Osmanlı vergi alıyordu. Bunlar her şeyimizi aldılar diyor Yunan vatandaşı. Almanya işte yani Yunanistan'ın o durumundan Yunanistan'ın üzerine çöküyordu neredeyse. Şimdi burada insanlar bakın geçenlerde bir şey yazdım ben. İçinde de şöyle bir cümle var. Karadağ'da 4000 tane Türk şirketi var diye. Birisi hocam amma abartıyorsun diyor. Dedim ki araştır bakalım. Karadağ Türk İş Adamları Derneği bile var. 4000 küsür şirket var küçücük Karadağ'da.
Montenegro.
Evet. Yunanistan'da, Makedonya'da işte Türk iş adamları veya Türkiye'ye yakın insanların iş adamlarının aldığı limanlar, serbest bölgeler, petrol dağıtım firmaları, insanlar bunları bir araştırsın da. Adalar konusunu bir araştırsınlar. Yani o yüzden hani ben Yunanistan'ın da buna aslında tabiri caizse tav olduğunu düşünüyorum. Çünkü düşünsenize şimdi Yunanistan 100 yıl sonra çıkartıyor Meis'e asker. Yani şimdi Yunanistan Meis'e çıkardığı 3 tane askerle mi bize karşı güç üstünlüğü elde edecek? Hayır, değil mi? Niye ihlal ediyor Lozan'ı durup dururken Meis'e asker çıkartıyor?
Ya Türkiye'yi tahrik etmesinin amacı Türkiye'nin de oraya gelmesini istemesi mi?
Ne olur başka ne çıkar bundan? Başka? Yani düşünsenize.
Onların başka bir hedefi olabilir mi?
Vallahi ne olabilir ki Yunanistan'ın hedefi ne olacak yani?
Yunanistan'ın nasıl bir vizyonu olabilir?
Mesela Amerika Birleşik Devletleri Dede Ağaç'a yığınak yaptı. Sadece Dede Ağaç değil, hep Dede Ağaç söyleniyor da 4-5 tane yığınak yaptığı yer var Yunanistan'da.
İşte Bulgaristan tarafına da Yunanistan tarafına da 10'ar bin askerdi.
Evet, Bulgaristan'da da var.
Bundan 4-5 yıl önce benim hatırladığım 10'ar bin asker. Hatta bana sordular bunu. Dedim ki arkadaşlar sizce ne olabilir açıklaması? NATO niye kendi ortasına, kendi sınırı olmayan bir yere, kendi üyesiyle diğer üyesinin arasına 10'ar bin tane asker koyar?
Neden?
Buna ekleyin 300 tane PYD'liye PKK'lıya mı gider 10 bin tır silah? 10 bin tır ne demek ya? 10 bin tır çok acayip bir rakam yani.
Şimdi mesela Dede Ağaç'a bu yığınağın yapılması Türkiye'nin bir kara harekatını önlemek için mi hocam?
Başka ne olur yani? Başka ne olabilir? Buna önlemdir. Yani herhangi bir sınıra neden asker konur? Bu yoğunlukta 10'ar bin tane asker. Şimdi buradaki asıl dikkat çekici olan şey buranın normalde sınırı olmaması. Yani NATO sınırı değil burası. Değil mi? NATO'nun ortası burası.
Tabii.
Neden konur? Yani bu şey gibi, hani insanların Almanya'ya neden pandeminin başında asker indiği anlamaması gibi. Hiçbir şey boş olmuyor yani. Bir şeyler oluyor ama işte 20. yüzyılın karanlığının önemli sebeplerinden bir tanesi. Medya o kadar işine geleni ve işine geldiği kadarıyla veriyor ki insanımız da maalesef bilgiyi o kulağına gözüne çalınandan ibaret algılama eğiliminde.
Aynen. Şimdi biz bu yüzden hani ne var ne yoktu mesela farklı bilgiler verince kimi kesimler bizi linç ediyor ama ya kardeşim diğer bilgileri zaten diğer televizyonlar bangır bangır sürekli 7/24 veriyor.
Evet.
Ya bırakın da farklı bir şeyler duyalım ya.
Evet. Evet. Değil mi? Değil mi? Bir kere bakın, akil insan farklı bir şeyi duyduğunda direnmez ya da karşı çıkmaz. Önce merak eder.
Evet.
Yani farklı bir şeyi duyduğunda insan bilmediğini bilmediği şeyle ilgili biliyormuş gibi karşı çıkar mı, yorum yapar mı insan, değil mi? Yani bunu maalesef kanaat önderi olması gereken insanlarımızdan da görüyoruz işte. Medyada, televizyonlarda veya dışarıda da yeni duyduğu şeye o güne kadar duymadıysa, o farklıysa eğer önce bir karşı çıkıyor. Yani akil adam bunu yapar mı? Önce araştırması lazım. Nitekim dediğim gibi yani bilgi o kadar önümüzden saklanmış ki yani biz sizle bir seri program yapalım şöyle. Bir yıl her hafta ben size farklı bilim alanlarında, bilgi anlamında, insanın tutumları ve davranışı anlamında insan bilerek, isteyerek son 250 yılda nasıl insanlığından uzaklaştırılmış, nasıl insani değerlerinden ve birbirlerinden kopartılmaya çalışılmış, bugün işte teknolojik beşer noktasına getirilmiş neredeyse. Bunu tek tek anlatayım. O zaman insanlar bana hak verecekler. Ben bakın 5-6 yıl öncesine kadar kendi kendime ben de iddialı geliyordum. Şöyle kısaca anlatayım o süreci. Ben ortaokul yıllarında dedim ki ya bize bir tarih dersi anlatılıyor. Ama orada bir piramitler var yapılmış. Diyorlar ki ya o tarihe göre o zaman öyle bir teknoloji yoktu. Bu piramitler nasıl yapılmış? Ya o piramitler orada duruyor ya. O zaman bize anlatılan tarihte bir problem var yani. O orada sabit durduğuna göre.
Diyerek başladım. İşte bugün bana ezber bozan lakabı oradan geldi ta. Ve hep araştırdım dışarıda ne oluyor. Bunu psikoloji bölümünde okumaya başladıktan sonra daha yoğunlaştı bu. İnsanı araştırırken daha da yoğunlaştı. Ve son 20 sene diyelim. Son 20 senedir şunu söylüyorum iddiayla. Bize her şeyi yanlış öğrettiler. Ama inanın 5-6 sene önceye kadar söylerken bana bile iddialı ya diyordum. Bu kadar da olabilir mi? Acaba abartıyor muyum? Bir şeyi görmüyor muyum? Eksik mi görüyorum? Bakın demin söyledim. Mustafa Kemal Atatürk diyor ki bir gaflet perdesi örttüler. Hatta orada Türklerle ilgili örtülen gaflet perdesinin o tarafına, yani tarih tarafına değiniyor. Ve diyor ki ne 300 ne 1000 yılı diyor. Tuna ezelden Türk diyarıdır. Alplerin üstü de bizimdir, altı da bizimdir. Bakın çok acı bir şey.
2000 yıllık Türk devletiyiz biz.
Ben bile Alpler kelimesi orada kafama dank etti. Aa dedim, hakikaten Avrupa'nın ortasındaki dağların ismi Alp Dağları ya.
Evet.
Hiç benim aklıma bizim Alp'le onu bağdaştırmak gelmezdi. İşte Mustafa Kemal'in o zaman o Mayalar, Etrüskler, efendim Truvalar, bilmem neler bu araştırmalar, güneş, dil teorileri vesaireler nedir?
Atlantis'in Mu kıtasını araştırıyor Mustafa Kemal Atatürk.
O zaman anlaşılıyor. Hatta çok nefis bir cümlesi var. İşte Asil Kanına, kitaba da ismine vesile olan cümle diyelim. Diyor ki Türk bir ırkının adı değildir. Adamların birliğidir. Adam da o ilk adamdır. Hazreti Adem'dir.
Vay.
Müthiş yani, müthiş bir özet anlatırken. Şimdi bakın bunları hiç bilmiyoruz biz.
Hı hı.
Türk dediğimizde, dava dediğimizde insanlar dava nedir diye sorun. Yani ben buna çok tanık oldum. Ben görece bu bilgilere yeni sindirmiş, içselleştirmiş biri olarak birçok yerde 300, 500, 1000 kişilik salonlarda dava nedir sorusuna ben cevap vermek zorunda kaldım. Çünkü davanın peşinde olduğu iddiasındaki insanlar bile artık yani bilgiyi almayı bırakmış insanlar. Sağdan soldan gelenle işte trende göre, modaya göre yorum. Bakın kanaat önderleri tabii çok önemli. Şimdi medya dedik, öğretim sistemi bizim elimizde değil. Kanaat önderleri diğer bir ayak değil mi? Yani medyadan veya insanlar çevresinde, mahallesinde, orada burada onlardan öğrenecek. Bakın şu anda Müslüman olduğunu söyleyen ilim insanları bile şeytan kazanacak diye çığırtkanlık yapıyorlar orada. Bu inanılası bir şey değil. Yani henüz elinde bilimsel tersine bir veri yoksa bile bir Müslüman için öncelikle bir dakika ya, Allah nurunu tamamlayacak. Yani bunlar bir şeyler yaptılar ama bunun herhalde bir sonu olacak deyip oradan araştırmaya başlaması lazım bir Müslümanın. Ama yok, çığırtkanlık yapıyor. Nedir o çığırtkanlık yaptıkları şeyler? Hani şöyle olacak böyle olacak diyorlar ya. Ya böyle binlerce senaryo var dünyada zaten. Yani küreselcilerinde, diğer devletlerinde veya çeşitli grupların Ne bileyim 100 yıldır, 300 yıldır, 50 yıldır o günün teknolojisi el verdiğinde yaptığı çalışmalar hem bilimsel işte icat, keşif çalışmaları hem de onların üzerinden senaryolar çalışmaları, binlerce çeşit şey var.
Senaryo üretiyorlar sürekli var.
Yani işte bugün böyle pıtrak gibi sanki yeni çıkmış gibi birileri birine sarılıyor, böyle türbin yapmaya çalışıyor ya, böyle binlerce çeşit. Yani ben 1960'lar Pentagon'u fotonla, DNA ile taklalar atıyor yani. <laughs> 1960'lardan bahsediyorum. Ama şimdi dünya 3 tane adam böyle bir düğmeye basacak da işte şeyi nükleer atacak dünyayı, öyle bir dünya yok. Yani öyle değil dünya. O yüzden zaten bugün o pazarlıklar oluyor. O yüzden işte salgın arkasından bir ikinci daha büyük salgın olacaktı, engellendi. İşte Kızıldeniz'de el konan gemi, şeyde devrilen nedir o? Kamyon. İşte bu yani dünyanın bütün gücünü neredeyse elinde bulunduruyor dediğimiz ve işte bu bahsedilen operasyonları sözde yapacak olanlar işte anca uzaktan ormanları yakıp işte tehdit ediyorlar falan yani. Bunu yapabiliyorlar. Yoksa o bahsettikleriniz ellerinde olsa bugüne kadar şu anda yapmazlar mı bunu? Zaten kıyametçi değil mi bu adamlar? Zaten kaos istemiyorlar mı bu adamlar? Yani neyi bekliyorlar? O bahsedilen işte o birilerinin çığırtkanlık yaptığı projeleri harekete geçirmek için neyi beklesinler? Niye beklesinler yani? Değil mi? Yani insanımıza hak veriyorum, o anlamda söylüyorum. Yani kanaat önderi dediği, ilim insanı dediği adamlar bile öyle bir acayip yerlere doğru gidiyorlar ki mecburen şöyle bir yazı yazdım ben. İlimsiz alimler, alimsiz gafiller diye. İnsanlar da tabii ne verilirse onu alıyor. Özellikle bu dönem medyada hiçbir şey neredeyse verilmiyor. Yani işte Amerika'dan bahsettik. Amerika'da bana göre 7-8 aydır bir darbe süreci gerçekleşiyor. Yani Amerika'da bir takım valiler, savcılar bir tane adamın peşinde. O adam da president diye televizyonlara çıkıyor. <laughs> Düşünebiliyor musunuz? Normalde Amerika'da böyle bir şey olabilir mi yani? Adamı anında çıktığı an televizyonda tutuklarlar, götürürler. Sen kimsin, neyin president'ısın derler, değil mi? Böyle bir şey gerçekleşiyor. Almanya'da salgın başında asker indi Almanya'ya, değil mi?
Neden indi hocam?
İşte neden indi? Şimdi Almanya'da da bu iki kanat dedik yani şeyi kuran, Amerika'yı kuran. Almanya'da aslında bu kanatlardan Bavyera, daha Vatikan'a yani Kutsal Roma, Cermen İmparatorluğu denir ya. Ama Almanya'da da Saksonya kanadı yani o Frankfurt tarafı, yani İngiltere'ye yakın taraf işte bu salgının arkasından bir öne çıkacaktı. İki hareket yaptı o Bavyera kanadı. Yani işte bugün salgının da müsebbibi olan, masadan kaldırılmaya çalışılan dediğim. Birisi asker indirdi. İkincisi de hemen biliyorsunuz Fed dünyada var olan kadar dolar bastı. Biliyorsunuz IMF borç vermeye başladı insanlara. Almanya'ya 690 milyar avro para verdi IMF. Almanya ilk defa borç aldı. Almanya asker indi. Sonra da arkasından ekonomik olarak bağlandı yani. Darbe yapıldı Almanya'ya.
Bunu mesela insanlar bu şekilde görmüyorlar. Bir konuşması geçti işte bir Almanya askeriymiş. Aa neden inmiş acaba? Salgından dolayı mı falan filan dendi. Kapandı konu. Ama Almanya'da yaşayanlar işte o özellikle Berlin veya çevresinde yaşayanlar biliyorlar işte bir iki gün orada asker nasıl böyle bir sokağa çıkma yasağı bir olağanüstü hal oldu. Bildiğiniz darbe oldu yani <laughs> Almanya'da. Ama bunu insanlar gözlemleyemiyor.
Hocam bence sizinle... Lafınızı bitirin oğlum.
Toplamda şuraya geleceğim. Yani ne olacak? Bir konsolidasyona ihtiyacı var. Dünyanın da Türkiye'nin de tabii ekonomik olarak ve bu yaşanacak. Dünyada çok ağır olacak.
Yani konsolidasyonun olması için bir krize mi ihtiyaç var?
Bir krizin de olması tabii gerekiyor.
Dünyada çünkü şu an bir ekonomik kriz, Amerika'da bile enflasyon artıyorsa
Tabii. Tabii ekonomik kriz var, ciddi bir ekonomik kriz var. Çünkü sistemin sonuna gidiliyor. Yani 500 yılın, hadi diyelim 20. yüzyılın tamamen tasfiyesi gerçekleşiyor. Buradaki ekonomik sistem nedir tasfiye edilecek? Petrodolar sistemi tasfiye edilecek. Dünya altına geçecek. Altının dolaşımdaki karşılığı da kripto para olacak. İşte bunu artık neredeyse biliyoruz.
kripto paraya zaten geçilecek. Bunda bir sıkıntı yok.
Evet. Dolayısıyla Türkiye'de de bir konsolidasyon, siyasi ve ekonomik konsolidasyona ihtiyaç var. O bağlamda, yani onun üzerinden hareketle şunu söyleyebiliriz. Türkiye'de çok ciddi bir temizliğin ve tasfiyenin de oluşmasını bekliyorum ben. Yani o 20. yüzyılın Türkiye'de de tasfiye olması gerekiyor. Her bağlantısıyla. Biz daha yani bir şey yapmadık şimdi. Hani 15 Temmuz'dan sonra işte devletin içinde 200 bin insan bilmem ne falan dendi. Bundan mı ibaret Türkiye'de 500 yıllık yerleşik vesayet dediğimiz şey? Değil tabii ki.
2023'te mi temizlenecek hocam?
2023'e kadar işte ben diyorum hani biraz sarktığı için Türkiye çok sıkıştı aslında. Yani 2019'da başlamış olması gerekti bu sürecin. Biraz sarktı. İşte o yüzden de Türkiye artık dedi ki ben kendi rotamı çiziyorum. Yani siz bir karara varamıyorsunuz, siz bir pazarlığı bitiremiyorsunuz. Herhangi bir şey, bakın dikkat edin, dünyada her şey duruyor neredeyse. Türkiye harekete geçti bu noktada. Tabii çoklu bir denklem. Şimdi Akdeniz'de de Exxon işte sondaj vurma kararı aldı falan. Bunların hepsi birbiriyle alakalı, bağlantılı.
Bağlantılı.
Toplamda Türkiye bu temizliğini yapıp misak-ı milliye varıp 2023 vizyonu misak-ı millidir. Başka bir şey olamaz. Bir devlet, Türk devleti büyüklüğünde bir devlet, bir kadim güç, bir yemin etmiş de o yemini henüz tutmadan başka bir vizyon ortaya koymuşsa bir tuhaflık vardır ortada. Yani toprakları orada gasp edilmiş dururken başka bir vizyondan bahsediyorsa bir tuhaflık vardır ortada. Üçüncüsü de son olarak tabii Türkiye'nin kendi bağımsız anayasasını yapmış olması meselesi. Bağımsız ve daha kapsayıcı anayasasını yapmış olması meselesidir. Çünkü toplamda ben 2023'ün hemen akabinde, yani demin dedim ya 2025'te herkes Türkiye'de yaşamak istiyor olacak. Bunu göreceğiz hep birlikte. İslam İşbirliği Teşkilatı, Türk Paktı, o gün ben öyle anlatıyordum. İslam Paktı, Türk Paktı ve Balkan Paktı'nın merkezinde bunlarla ticari, siyasi angaje olmuş, bunların içerisinde nüfuz hakimiyetine sahip. Burada da Afrika'yı hiç konuşmuyorum. Yani 48 Afrika ülkesiyle yapılmış anlaşmalar var. Toprak satın almalar, toprak kiralamalar, maden, tarım anlaşmaları vesaireler. Onları hiç saymıyorum. Bu üçünün göbeğinde merkez Türkiye oluşturuluyor.
Oluşturulması da gerekiyor. Dünyanın bir teraziye ihtiyacı var. Dünyanın böyle bir yere gitmeyeceği, insanlığın böyle medeniyete gidemeyeceği, medeniyet unsurunun eksik olduğunu artık herkes anladı. O unsur Türk devletiydi. Medeniyet ve adalet ve ilim unsuru hatta. Nitekim 10 Kasım'dadır. Yani böyle Cumhurbaşkanı'nın aslında son 2 yıldaki cümlelerini sıralasan herkes de aynı şeyleri çıkartır. 10 Kasım'da diyor ki Cumhurbaşkanımız Atatürk'ün ilim ve akıl mirasını devam ettireceğiz. Bakın bu çok önemli bir cümledir. O vesayet bacaklarından biri olan benim adına Emevik dediğim bacağa giden cümledir bu. Yani o sizin nakil anlayışınız o 500 yıldır alttan alta yerleşmiş olan saltanatçı İslam, nakil İslam'ı dediğimiz anlayışı ortadan kaldıracağız. Tekrar akıl ve ilim anlayışına döneceğiz. Benzer güdümlü diyor ki Cumhuriyet dönemimizle aynı mücadeleyi veriyoruz. Hani biraz önce Genç Osman'dan başlattım. Hatta çok daha ilginç bir cümle. Cumhurbaşkanımız şöyle bir cümle kurdu. İstiklal Savaşımızın bu son günlerinde. Bakın bu çok ilginç bir cümle.
İlginç. Hocam bence ben yine sizi burada bir iki haftaya misafir edelim, konuk edelim.
İnşallah. Konu çok. Ben de dikkat ettiysen yani çok zor özetledim yani.
Konu çok. Evet, ben kitapta dikkatimi çeken dünya tarihinde ilk defa Atatürk'ün gerçek kimliğini ve ailesini tüm delilleriyle açıklamışsınız bu Asilkan kitabında.
Evet.
Bunu derinlemesine konuşalım. Türkiye'nin gidişatını ve dünyanın gidişatını konuşalım. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Konuşalım. Ben de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi ki geldiniz, iyi ki tanıştık. Bugüne kısmetmiş ama geç bulduk sizi. İnşallah bundan sonra birlikte yol yürürüz.
Valla böyle özet çok bir şey verebildim mi bilmiyorum ama çok özet özet toparlamaya çalıştık. İnşallah dediğim gibi bunları parça parça konuşuruz.
İnşallah. Daha uzunluğu da parça parça yapmaya devam ederiz hocam.
Çünkü çok çok konuşacak şey var. Yani hatta şu cümleyi arzu edersen, izin verirsen tamamlayayım.
Tabii. Estağfurullah.
Dünya iki karanlık çağı bitiyor, yeniden aydınlanma çağına giriyor. Bakın bunu da iddia ediyorum. Yani ne bileyim 50 yıl sonra mı yazılır böyle şeyler? İşte çağ dönümü, çağ değişimi.
Bunlar hep dijital kütüphane hocam. Dönüp bakacaklar.
İşte yani o 2022 diyecekler işte yeni yakın çağ bitti, şey başladı.
Yeni çay başladı.
Bu salgın süreci bunun perde arasıdır. Dünyada benim görüşüm 1000 yıllık, o çağlar bağlamında düşünüyorsak bir çağ değişiyor şu anda. Dünya böyle bir gidişatla bir yere varılmayacağını, bu küreselcilerin liderliğinde bir yere varılmayacağını görüyor. Bunun içine medeniyeti, adaleti yeniden insanı dahil etmek gerektiğini görüyor. Bunu Türk devleti yapacak, bunun önderliğini. Dolayısıyla ilim ve akılla yeniden medeniyete doğru, yeniden insan olmaya doğru bir çağ başlıyor diye düşünüyorum.
Kitapta da Genç Osman'la başlamışsınız. Ay Yıldız'ın ayında hilalimizde Genç Osman'la başlıyor.
Evet.
Sayın Erdoğan'a kadar geliyor.
Şunu da ona dair söyleyeyim mi?
Tabii.
Türk'ün Türk'e Türk'ün üzerinden düşürüldüğü bir 500 yılı yaşıyoruz. Genç Osman'a da gavur padişah diyenler bugün Atatürk'e dinsiz diyenler aynı grup.
Aynı grup diyorsunuz.
Sultan Mahmud'a gavur padişah diyenler, hatta çok ilginç bir örnek var. Bir sürü var da Sultan Abdülhamit'e fesli halife istemiyoruz diyen adamlar 15 yıl sonra fesimizi vermeyiz dediler de şimdi de onları koruyan birileri diyor ki şapkadan asıldılar.
Yani daha neler var.
Bunları hep konuşmak lazım hocam. İyi ki geldiniz. Sizler neler düşünüyorsunuz? Bu videonun altına yorumlarınızı bekliyoruz. Ne Var Ne Yok YouTube kanalına abone olmayı da unutmayın. Bu video çekilirken 385 bin abone ulaşmıştık. Artık 400 bine 15 bin kaldı. Hep birlikte abone olursak 400 bin barajından bir an evvel kıralım, bu zincirleri geçelim diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz herkese. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.